Şey doğru. gelen dalga götürdü geliyor. Yo, ses geliyor. Yo, Yo, şey hani Gördün mü? Çekiyor mu? Şey çekiyor. Şeye doğru ikilere Hadi inşallah. Haydi bismillah. Oh, oh çıktı. Oh. Yaşıyor mu? Ver ay yaşıyor annesine. Yaşıyor. yaşıyor. Ver yaşıyor. annesine. Annesi burada. Yaşıyor. Annesine. Hayır hayır annesine değil. Niye? İki tane daha var orada. Adam şunu sağlıklı bir yere alalım, korun, korunaklı bir yere alalım. Almışız lan. Burada evet. Ben, ben götür. götürüyorum. Götür. Yok yok durun, ateş götürsün. Olur tamam abi? Hayır bir <laughs> Daha var mı? Tamam. Belki başka daha da vardır daha ha. Var. Vardır, vardır. Nerede tekiler? Bizim tezgahın altında havluyor sandım onu. Bir tane kurutma makinesi olsa taktığınız var. Şırınga tarzı bir şey ihtiyacımız var. Sütle beslememiz lazım bunlar. Şey Anne, Anne, Anne burada. Anne burada. Anne burada. Sütür onları. Havlu falan da koydu. Hocam bu koy altına onu. Koy altına onu. Koy altına onu. Ondan başka hiçbir şey var. Yalnız bir tane saç kurutma makinesi lazım. Hiç bir Şimdi bu yaka. Merhaba. Evet. Evet. Daha gözleri bile yeni. abi sıcak bekliyorlar. Abi, abi o, o, o kısmını tutabilirsin. Ağız kısmını sakın tutma. Bebeğimi kesersin. Tut. Anladım. Bak anne doğru. benim ya. Ben, ya. Bu en son çıkardığımız değil mi? Evet. En, en çok kötü falan. En, falan, en, çok en, alırız. Alırız falan. Tamam, en kötü buydu zaten. Ya kolay gelsin. Hayat kurtardınız. Nasıl bir ihbar e aldınız? Yani kedi ihbarı diye geldi. Kayalıkta da dalga kıranlar arasında masum kaldı diye. Ee, tabi ihtimal e, çok yüksek yavru, yavru kedi olduğu için, annelerinin onları sığınakta bir yere koymasın için. Tabi geldiğimizde, duruma baktığımızda Gerek kedi... Yok. Basık kalmış durumdaydı. Vatandaşlar da bayağı bir yoğundu burada. Tabii Koşuyorlardı tabii. aileler. Sağ olsun arkadaşlar da bayağı bir yani mücadele etmişler kurtarması. Kullar Esnaf arkadaşlar için. da bu konuda bayağı bir Aynen. destek oldu. Biz de ekipmanlarla işte müdahale ettik. Arkadaşlarımız Kaç yavru çıkarttınız? Arkadaşlar iki iki yavru çıkarmışlar. Bu en son, en dibe girmiş. Yani çıkmasının mümkün olmadığı yere. Oradaki ekipmanlarla müdahale ederek o kayaları kırıp o şekilde çıkartmaya çalıştık. Şükür yani çıktı. Yani lan Şimdi arkadaşları teslim ediyoruz. Onlar da bir şekilde bakıp grubumuza bir dönüş yapacağız. Teşekkür ederiz. Çok, çok sağ olun. kolay gelsin. Efendim siz tanıyabilir miyiz? Ben İsmail Turan. İsmail Bey e, esnafsınız burada evet. dalga kıranda. Evet. E, elinizde dondurma şemsiyesi vardı. Koştura koştura gittik. Anlatır mısınız o olayı? Oraya gelen arkadaşları gördük. Biz de bizi telefon düşürdüler zannettik. Ben de şemsiyeyle gideyim yardım edeyim dedim onlara. Meğer yavru kedi varmış. Üç tane, iki, üç taneymiş. iki tanesini çıkarttılar. Son bir tanesi için de itfaiye çağırdık. Onlar geldi, onlar çıkarttı. Islanmaya rağmen, dalgaya rağmen bayağı bir mücadele ettiniz şey orada. can. görevimizi yaptık. Siz baya bir koşuşturmada Nasıl duydunuz sesi? Biz denizi izliyorduk. O esnada büyük dalgalar gelmeye başladı. Tabii üzerimize gelince kaçtık biz de. Arkamızdan fark ettik kedi koşuyor. Kedinin ne işi var orada demeye başladık. Sonra geri döndük. Sesler duymaya başladık. Bu sesler nereden geliyor falan. Takip ettik. Kayanın dibinde yavruların olduğunu fark ettik. Sen tanıdın mı? Gel. Gel. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.